Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz gibi düzensiz fiillerimizi çekimliyorduk ve şimdi kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz. Bugün sizler için tekrardan altı tane yeni fiil seçtim ve e, bildiğiniz gibi en yaygın olanlara özellikle değinmeye çalışıyorum. Bu videonun en başından beri izleyen arkadaşlarım zaten bunu bilirler. Şimdi bugün iki tane daha S harfinden fiil öğrenelim. Hadi bakalım ilk fiilimizle hemen başlayalım. Steal, çalmak. Yani hırsızlık etmek, hırsızlık yapmak anlamındaki fiilimizdir ve fiilimizin yalın halini yani present formunu biz geniş zamanda sıkça görebiliriz. Mesela diyebiliriz ki he steals money wherever he goes. Nereye giderse gitsin. Wherever he works. Nerede çalışırsa çalışsın. He steals money. Para çalar. Ya da o anda birisini mesela diyelim ki işte küçük bir çocuğu markette çikolata çalarken görüyorsunuz ve diyorsunuz ki şimdiki zaman kullanarak he is stealing some chocolate at the moment. Şu anda bir tane, birkaç tane, biraz çikolatayı sayamadığımız için o yüzden some chocolate dedim. He is stealing some chocolate at the moment diyebilirsiniz. Ya da e, present formlardaki modal'larda yani bizim can, could, may, must, should, have to, has to gibi kullandığımız şeylerde fiilimizin hemen yalın halini koyuyorduk. Yani birinci halini koyuyorduk. Diyoruz ki mesela you mustn't steal anything. Hiçbir şey çalmamalısın. We mustn't steal anything. Hiçbir şey çalmamalıyız. Uh, does he have to steal money? Bakın, para çalmak zorunda mı diye bu sefer de soru halinde kullandım. Yani modal'larda present formları kullandığımız için olumlu düz cümle, olumsuz düz cümle ya da sorularda hep fiilimizin birinci halini kullanıyoruz. Ve ikinci hali stole. Çalmak fiilimiz geçmiş zamanda, sadece değil geçmiş zamanda biz çaldı, çaldım, çaldın, çaldık, çaldılar demek için kullandığımız halidir. Geçmiş zamandan başka hiçbir yerde fiilimizin ikinci halini kullanmıyorduk. Örnek cümleye de bakalım. Mesela they stole all money. Tüm parayı çek, çaldılar. She stole a car. Araba çaldı. Ve olumlu e, düz cümlelerde kullanıyoruz. Yine biz simple past tense'de yani geçmiş zamanda e, olumsuz düz cümle ya da soru kurmak istiyorsak o zaman işin içine did girdiği için ne yapıyorduk? Fiilimizin birinci haline dönüyoruz. Yani did she steal money? Parayı çaldı mı? Şeklinde bakın. Did she steal? Stole demiyoruz. Did varsa fiilin birinci hali var. Did bir yutan eleman gibidir. Did'in olmuş olduğu her yerde fiilimizin hemen birinci haline dönüş yapıyoruz. Demek ki fiilimizin ikinci halini sadece olumlu düz cümle kurmak için kullanıyoruz. Ve stolen.
Tabii ki perfect tense'lerde ve pasif ailesinde gördüğümüz fiilin üçüncü hali sıfat olarak karşımıza mesela diyebiliriz ki bu araba çalıntı, çalınmış halde. The car, that car, this car, artık ne derseniz. That car is stolen. Çalıntı, bakın çalınmış halde olan. Ya da benim arabam çalındı diye böyle gidiyorsunuz, anons ediyorsunuz polise, diyorsunuz ki eyvah eyvah arabam çalındı. O zaman diyebilirsiniz ki my car has been stolen. Bakın ha, is stolen dediğinizde onun o anki durumunu söylüyorsunuz. Bunu zaten e, pasifli yapılardaki e, tense'lerle ilgili anlattığım videoda sürekli olarak arkadaşlarım da sormuştu. Orada da yanıtlamıştım. Şimdi burada da bir dip bilgi vermek istiyorum. Çünkü önemli. E, hocam işte my car is stolen desem my car has been stolen demek olmuyor mu? Şimdi bakınız, geniş zaman ve perfect tense zaten perfect tense her zaman için şu ana tekabül ettiği için ve şu anımızı ilgilendiren durumları beyan etmek için kullandığımız için böyle durumlarda zaten birbiriyle tamamen yapışık ikiz gibidirler. Yani birbirlerinin yerine muadildirler böyle cümlelerde. Bakın şimdi the car is stolen dediğimde araba çalınmış halde, yani çalıntı, çalınık ve şu anda o arabanın halini anlatıyorsunuz. The car is, yani the car is blue ile the car is stolen arasında hiçbir fark yoktur. Sıfatlar kendiliğinden sıfat olan ve özünde zaten sıfat olarak doğmuş tüm kelimelerle biz to be kullanıyoruz. Mesela my car is old. Benim arabam eski. My car is blue. Benim arabam mavi. My car is stolen. Çalınmış halde, çalıntı, çalınık. Çalınık diye bir şey var mı mesela bilmiyorum ama çalıntı demek istiyoruz sanırım. Çalınmış, çalınmış olan demek istiyoruz. Peki biz burada has been stolen dersek ne oluyor? Sadece present perfect tense'in pasifini kurmuş oluyoruz ve o anda çalınmış olduğunu, eyvah eyvah arabam çalındı, arabam çalınmış, aa şu olmuş, bu bitmiş diye haber verdiğimiz e, özellikle geçmişte olan bir şeyi işte bakın sonucunu yaşıyorsunuz. Çalınmış ve ortada olmayan bir araba söz konusu. Bilgi alışverişinde, <clears throat> bilgi alışverişinde kullanıyorsunuz bunu. Yani my car has been stolen da diyebilirsiniz. Arabam çalındı diye adama gidip söyleyebilirsiniz, beyanda bulunabilirsiniz. Şimdi ha tabii ki mesela biz bunu perfect tense'de bir tane örnek yapalım. Diyelim ki ee, buraya gelmeden önce parayı çalmıştı. Before he came here, he had stolen the money. Bakın, he had stolen. Past perfect'te de fiilin üçüncü haline ihtiyacımız oldu.
Ya da arabam dün çalındı demek istiyoruz bakın. Past tense'in pasifinde. My car was stolen diyoruz. Okay? Ya da e, dikkat et araban çalınacak diye bunu gelecek zamanda da tabii ki yapabiliriz. Diyebiliriz ki çünkü pasif. Pasifin genişi, geçmişi, geleceği fark etmez. Pasif de her zaman fiilin üçüncü hali. Be careful, your car, bakın şimdi çalınacak. Will be stolen, çalınacak. Araban çalınabilir diyorum şimdi. Be careful, your car might be stolen. May be stolen, çalınabilir. Okay mi? Yani biz pasiflerde ve fiillerimizin üçüncü halini kullandığımız perfect ailesinde konuşabilmek, yazabilmek ve anlayabilmek ve okuyabilmek için fiilin üçüncü halini bilmek zorundayız. Bence fiilin üçüncü hali ikinci halinden daha önemli. Yani şu yüzden çünkü hani diyorum ya hep bunu olumlu düz cümlelerde kullanıyoruz. E, ve sadece simple past tense'te geçmiş zamanda cümle kurmak için. Ha, geçmiş zaman çok kullanılıyor. Evet. Bu konuyla ilgili zaten bunu yadsımıyorum. Ama e, şu tür kaçamaklara bile bazen e, karşılaşıyoruz ve e, görüyoruz. E, mesela she did steal diyor. Çaldı. Şimdi biz aslında she did steal gibi cümleleri e, vurgu yapmak için ilerleyen zamanlarda B iki ve C bir seviyelerinde vurgu amaçlı e, auxiliary verb'le kullandığımız fiilleri yan yana getirdiğimiz haller var. Şu an orasını kafanızı karıştırmayın. Şu anda siz orta seviyeler, yani bu videolar en azından fiillerin çekimlerini, hallerini izliyorsanız muhtemelen ya bilgilerinizi tekrar etmek istiyorsunuz ya da zaten orta civarlardasınız. O yüzden biz fiilimizin ikinci halini sadece simple past tense'te kullanıyoruz. Yani simple past tense'te cümle kurarken olumlu düz cümle kurabilmeniz için fiilin ikinci halini bildiğiniz için you did steal deseniz anlaşılabilir mi? Anlaşılabilir, kurtarılabilir. Fiilin ikinci halini kuramadığınız yerde hemen did artı verb biri de koyup işin içinden çıkabilirsiniz. Ama fiilin üçüncü halinde passive voice gibi çok önemli bir çatı ve yapı e, ve fiillerin üçüncü haliyle kurulan present perfect tense, past perfect tense, future perfect tense bunun gibi yapılarda da çok lazım olduğu için yaygınlık açısından daha önemli diyorum. Evet, çok dağıttım konuyu, hemen devam edelim. Ama önemli bilgiler bunlar. Yani neden öğreniyorum hocam? Ben şimdi bunu neden öğreneyim ki ya? İkinci halini öğreneyim bana yeter demeyin. Çünkü bunun sebeplerini anlatıyorum. Siz hangisini daha çabuk öğrenirseniz neden daha çok yerde kullanırsınız? Bunu anlatmaya çalışıyorum. Swim, swam, swum. I swim every day. Her gün yüzerim.
She swims every day. Her gün yüzer. We swim, uh, we swim, biz yüzeriz. In the lake, gölde yüzeriz. I don't swim in winter. Ben kışın yüzmem. She doesn't swim in winter. O kışın yüzmez. Are you swimming now? Şu an yüzüyor musun? Is she swimming now? Şu an yüzüyor mu? Uh, are they swimming now? Onlar yüzüyorlar mı? Bakın şimdiki zaman, geniş zaman çok fazla kullanıyoruz. Ya da you can't swim here. Burada yüzemezsin. Yasaklı olabilir, beceremezsin demek istiyor olabilirim. Duruma göre anlaşılır. You mustn't swim here. Burada yüzmemelisin. Kötü, tehlikeli, çirkin. Başımıza kötü bir şey gelecek. Uh, do you have to swim every day? Her gün yüzmek zorunda mısın? Diye bir soru sorabilirsiniz yine bakalım. Yani modallar. Geniş zaman, şimdiki zaman. Okay? Swam. I swam yesterday. Dün yüzdüm. She swam last week. Geçen hafta yüzdü. They swam in the lake two days ago. İki gün önce gölde yüzdüler. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlar fark etmez. Tekil ya da çoğulda, geçmiş zamanda she, he, it, they fark etmez. Swam, yüzdüler. Ve swam. I've swum for two hours. İki saattir yüzüyorum. İki saattir yüzmekteyim. Have you ever swum in the lake? Hiç aa, gölde yüzdün mü sen? Diye bakın soru soruyorum. Yani pasif olaraktan yüzmek fiili hani yüzülmek diye bir şey yoktur. O yüzden hani deniz yüzüldü, işte kız yüzüldü diye bir şey demiyoruz. O yüzden bunu perfect tense'te sık sık karşımıza çıktığını göreceğiz. Özellikle böyle hayat deneyimlerimizi sorarken sen hiç okyanusta yüzdün mü? Have you ever swum in an ocean? Sen hiç gölde yüzdün mü? Have you ever swum in a lake? Diyebilirsiniz mesela. Take, took, taken. Almak. İşte arkadaşlar bu satın almak demek değildir ve take aslında collocation'larla beraber baktığımızda, yani birlikte yanında kullanılan kelimelerle baktığımızda bir sürü anlamı var. Ama ben take'in direkt ilk anlamını anlatacağım şimdi. Take almak, bir yerden bir şey almak. Mesela bakınız I am taking, mesela şurada olsun şu kalem. I am taking the board. Bak, kalemi alıyorum diyorum. She is taking the board marker, board marker. I am taking the board marker. Ben bu tahta kalemini alıyorum. Or are you taking the board marker? Tahta kalemini alıyor musun diye bakın. Görüyor musunuz? Almak, bir yerden almak. Ya da mesela bakın en yaygın haliyle almak fiili işte em, Beni ay şey havaalanından, havaalanından beni alır mısın? Can you take me? Mesela bakın. Or I'll take you from the airport. Seni alacağım. Havaalanından seni alacağım. Will you take me? Beni alacak mısın? Diye bakın bir yerden bir yere fiziki olarak yerini değiştirmek. Okay? Ama bunu dediğim gibi collocation'lar, mesela take a shower, duş almak gibi ya da take a vacation mesela tatile gitmek gibi, tatil kullanmak gibi bu tür collocation'larla ilgili gerekirse take, daha önce yapmış olduğum videolarda have gibi, make gibi, get gibi take'in de bu collocation kullanımlarını çekmek istediğim bir video ayrı zamanda olacak. O yüzden şu anda sadece bunu almak diyebiliyorum. Okay mi? Bir yerden bir şeyi fiziki olarak almak. Mesela took. I took the board marker yesterday. Dün aldım. Aldım, şuraya koydum, kaldırdım, götürdüm anlamında. Okay? Ve taken. Mesela bakın taken deyince ilk aklıma gelen örnek hep şudur. İşte birisinin hastaneye götürülmesi, alınıp bir yerden hastaneye götürülmesi. Mesela she has been taken to the hospital. Hastaneye alındı, götürüldü. Yani taken to dediğimde bir yere götürüldü. Alındı bir yerden bir yere taşındı. I was taken to the hospital last week. Geçen hafta hastaneye kaldırıldım. Bakın hastaneye kaldırmak, hastaneye götürmek, olduğu yerden alıp bir yere ayırmak şeklinde karşımıza yine pasif haliyle çok fazla çıkabilir. E tabii ki bunu şey de olabilir. Ee, işte atıyorum örtüyü kaldırdın mı? Have you taken the cloth? Diyebilirsiniz mesela. Yani oradan alıp onu kaldırdın mı diye içeriden anneniz size seslenebilir. İşte e, falanca şeyi ne bileyim e, televizyon kumandasını oradan aldın mı mesela? E, aldı mı diyelim. Üçüncü şahısla kullanalım mesela. Has she, has he fark etmez. Has she taken the remote controller? Diyebilirsiniz. Yani aldı mı, götürdü mü, kaldırdı mı anlamındaki take fiilini de yine perfect tense'de görebiliyoruz. Teach, taught, taught. Öğretmek tabii ki. I teach English. İngilizce öğretirim. She teaches English. İngilizce öğretir. I am teaching English now. Şu anda İngilizce öğretiyorum. You should teach your children how to behave kindly. Nasıl kibar davranılacağını çocuklarına öğretmelisin. You should teach. Gördünüz mü? Burada bakınız. Öğrettim. I taught. I taught fifty students. elli tane öğrenci öğrettim. She taught me how to behave kindly. Bana nasıl kibar şekilde davranılacağını öğretti derken kullanabiliriz. Yine bakın burada da perfect tense'le. Mesela I've Ya da I have uzun haliyle. I've taught English for twenty years. yirmi yıldır İngilizce öğretiyorum. She has taught me. Bana öğretti. How to speak English. Nasıl İngilizce konuşulacağını öğretti derken. Ya da uh, English should be taught. Bak, öğretilmeli. Pasif yaptım. In childhood, çocuklukta öğretilmeli diye pasifli de bir cümlede yine fiilimizin üçüncü hali görüyoruz. Ve son iki fiilimiz. <clears throat> Çok özür diliyorum. <clears throat> Tell, told, told. Anlatmak, söylemek, beyanda bulunmak, konuşmak. Ee, klasik bizim her zaman e, belki A birlerdeyken ilk öğrendiğimiz. I tell a story for my children before they sleep. Bakın, çocuklarım uyumadan evvel ben onlara hikaye anlatırım. Hikaye söylerim, hikaye okurum. Hani okur da, okumak fiili read de yapılabilir belki ama hani hikaye okumak, hikaye anlatmak, hikaye söylemek. I tell a story for my children before they sleep diyebilirim. Ya da diyorum ki mesela I am telling now, listen to me. Bak, beni dinleyin. Anlatıyorum şu anda. Şimdi başlıyorum, anlatıyorum. I am telling now, okay? At the moment I'm telling a story. Size şimdi bir hikaye anlatıyorum diyorum. Ya da e, en çok yine aklıma gelen ilk e, kullanım, birlikte kullanılanlardan yine yalan söylemekte mesela kullanılır. Tell a lie. You mustn't tell a lie. <clears throat> Yalan söylememelisin. You mustn't tell a lie uh, if you make a mistake. Bir hata yaptığında, hata yaparsan, when you make a mistake, hata yaptığında, if you make a mistake, hata yaparsan, you mustn't tell a lie. Yalan söylememelisin. You mustn't tell a lie about it. Bu konuda yalan söylememelisin diye yine bir modalla kullanımını görebiliriz. I told you. Sana söyledim. Bakın, I told you. Sana söyledim. I told him. Ona anlattım. They told me. Bana dediler, anlattılar, söylediler diye bakın. Dili geçmiş zamanda yine past tense'de fiilimizin ikinci halini kullanıyoruz. Ve fiilimizin üçüncü hali. <clears throat> Klasik. Hemen o e, şeyi soralım hayat deneyimimize. Have you ever told a lie? Hiç yalan söyledin mi? Bakın, hiç yalan söyler misin diye geniş zamanda kursaydık. Do you ever tell a lie? Hiç yalan söyler misin? Böyle bir alışkanlığın var mı? Burada ise have you ever told a lie? Hiç yalan söyledin mi diye yalan söylemeyi bir hayat deneyimi gibi fiilin üçüncü haliyle perfect tense'de kullanıyorum. Ve e, pasiflerde bakın.
I was told, bana dendi ki, söylendi bak bana söylendi, ben söyledim değil. Ben söyledim deseydim I told. Ben aktif olarak o işi yaptım. Ama I was told dendiği anda bana söylendi diyorum birisi tarafından. Mesela <clears throat> I was told that. Bana söylendi. You will not come. Gelmeyeceğin söylendi. Gördünüz mü? Bakın söylendi. She was told. Ona söylendi. We were told. Bize söylendi şeklinde. Pasifte de yine fiilimizin üçüncü hali. Ve bayılıyorum bu fiile tabii ki. <clears throat> Çünkü bunu öğrencilerimin her zaman için doğru okumasını istiyorum. T H sound dediğimiz sessiz T'mizdir arkadaşlar bu. Ve e, bunu her gördüğümde söylüyorum. Pronunciation'da da ilgili zaten seslerin özellikle nasıl okunduğuyla ilgili bir şeyler yapmayı planlıyorum. Planlarım içinde var ama yavaş yavaş geliştirdiğim bir şey. O yüzden e, hemen pat diye öylesine bir video çekmek istemiyorum. Ama T H sound en çok dikkat edilen seslerden bir tanesidir. Doğru telaffuz edilmesi gereken ve iki dişinizin arasına dilinizi iterek S demeye çalışın. Ya da T, bakın T, yani think. T'yi sessiz bir şekilde, yani sesli ve sert bir şekilde duymuyoruz. Peltek T bu. T. Bakın S ya da T demeye çalışın. Bazı arkadaşlarım T demeye çalış dediğimde yapabiliyor. T. Ya da S demeye çalış, peltek söyle. S. Bakın S. Görüyor musunuz? Ama aslında normalde T, peltek T. S. Yani think demiyorsunuz. I think. Bakın iki dişinizin arasına dilinizi iterek T deyin ve çekin. Think. Okay? I think. Zannediyorum ki, sanıyorum ki, düşünüyorum ki. Yani benim zannım, sandığım şey bu. I think. Ben sanırım ki. She thinks. Bakın thinks değil. Oradaki T vurgusunu duymuyoruz. Sert bir şekilde o yüzsüzlüğü duymuyoruz. O think dediğimiz şey, biz tree dediğimiz gibi bakın mesela hani üç derken de three dememiz gerekiyor. Ama ağaç derken mesela tree diyoruz. O zaman T'yi duyuyoruz. Ama burada I think, okay? I think, th, th, I think, I think you are amazing. Ben senin harika olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde ben düşündüm ki, zannettim ki I thought, okay? Thought değil. I thought, th, th. İtiyorsunuz iki dişinizin arasına T diyorsunuz. Th, okay? I thought. I thought she was crying. Onun ağladığını zannettim.
I thought you could help me. Senin bana yardım edebileceğini düşündüm. Yine aynı şekilde perfect tense'te de ya da fiilin üçüncü halinde de. Fiilin üçüncü halinde bakın şöyle görürüz. It is thought that. Düşünülür ki, inanılır ki, insanlar tarafından zannedilir ki. Mesela it is thought that English is difficult. However, it is not. Bakın gördünüz mü? İngilizcenin kolay olmadığı, zor olduğu düşünülüyor ama öyle değil. Gelin görün ki öyle değil. Ya da have you ever thought about starting a, a new club? Yeni bir kulübe başlamayı hiç düşündün mü? Have you ever thought? Have you ever thought? Bakın th, th, okay? Thought. I think. I thought. I thought. Okay? I have thought. Üçüncü hali. She has thought. Th. T H sessiz T'miz bizim. Bunu telaffuz derslerimizde biraz daha yine böyle ayrıntılı bakıyor olacağız. Başka kelimelerden de teker teker, teker telaffuz ediyor olacağız. Şimdilik bunu e, düşünmek, zannetmek kelimesi çok kullandığınız için, doğru vurgulamanız için özellikle bugün eklemek istedim. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdilik bana ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda tekrardan hep beraber yeni yeni kelimeler ve yeni cümlelerle öğrenmeye devam ediyor olacağız. Hoşça kalın.